Ya da işte şimdi herkes kendini kandırıyor. İşte ben şu kadar yaparım bana yeter. Ben bu kadar yaparım bana yeter. Beş vakit namaz kıl, fazlasına gerek yok. Fazlasına gerek yok. Beş vakit namaz sana yeter. Niye yeter? Nasıl yeter? Beş vakit namazı kıldın ya, Allah'ı ne kadar tanıdın? Söyle bakalım bize bir. Allah'ı ne kadar tanıdın? Beş vakit namaz kılarken kime namaz kıldığını görebiliyorsan hay hay. Hay hay o zaman. Allah'ı ne kadar tanıdın, ne kadar biliyorsun? Allah'ın hangi işaretini gördüğünde anladın? Hangi ayetinin manasına daldın, orada bıraktın kendini? Neyi biliyorsun sen arkadaş? Bu kadar mı yani? Beş kere eğil kalk, tamam, kul olduk, bitti. Allah'ı tanımak da, noktası da hiçbir şey bilmiyoruz. Benim Rabbim neye kızar? Neyi sever? Neyi sever? Namaz kılmamanın ne kadar büyük günah olduğunu biz nasıl anlıyoruz? Nereden biliyoruz? He? Resul-i Ekrem, yahu madem bu beş vakit namaz kıl, ne diyor onlar? Kıl beşi, he? Kurtar başı, tamam. Kıl beşi kurtar başıysa Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem mübarek topukları şişene kadar niye namaz kılmış? Sallallahu aleyhi ve sellem. Niye mübarek karnına taş bağlamış? O da Ashab-ı Bedir'de. Niye? Bu kadarsa kulluk. Derdimiz sade bir nemalanmaksa Allah'ın hakiki kulluğu bu değil. Bizim derdimiz biz kimin kuluyuz? Bunu anlamak, idrak etmek. Bunu idrak etmek. Allah'ı tanımadıktan sonra yaşadığın kulluk cennete gitsen bile boştur arkadaş. Seni yaratanı sormamışsın, aramamışsın, aramamışsın, merak etmemişsin. Bu şekilde bir ömür yaşamışsın. Bomboş bir ömür.